Evet, hepinize günaydın diyerek açılışı yapıyoruz. Saat şu anda dokuz buçuk on civarı. Ee, evet, mikserle açılış yaptık. Ee, şimdi şey yapıyorum. Serbeti ama serbeti konuşamıyoruz sabah mamulü. Şerbeti sütlü sünger tatlısı yapacağız. Ee, ondan sonra e, borcamı falan çıkardım. Onun için burada da e, kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlıkları da var. Hem tatlı hazırlığı. Ee, burada da şey yapacağım. Kuymak yapacağım. Burada da işte fırınlanmış mısır unumuz. Ee, hem kahvaltı hazırlığı hem işte pastamı da dedim bir yandan yapayım atayım. O da hani şerbetini falan çeksin. Ee, evet, ilerleyen dakikalarda görüşürüz diyorum. Evet, kuymağın e, ununu kavurdum. Şimdi suyunu ekledim. Suyunu çektikten sonra da Batuhan orada rende yapacak kuymak peynirini. İçine rendeyi katacağız. Şey, rendeyi katacağız. Peyniri katmayacağız, rendeyi katacağız. Şimdi Batuhan kalıbı yağlıyor. Ee, ben de şimdi hemen kuymağın peynirini rendeledi bana. Ee, şimdi kaşarını ilave edeceğim. Kuymak kaşarını. Ondan sonra zaten kuymak hazır. Bismillah. Şöyle koyayım. Bunu tabii hemen sıcak sıcak yemek gerekiyor. Şöyle karıştırıyoruz. Ya Murat sen karıştır bunu ya Batuş sen. Ben de keki atayım da hani kahvaltıyı yaparken o arada kek de pişmiş olsun. Evet, şöyle Batuhan buraya devraldı. Açıyı biraz geriye mi götürsem? Daha mı iyi olur? Şöyle yapayım. Evet. Şu şekilde hepimizi görün. Gerçi surat görünmüyor ama olsun.
Aşağı siniyor sonra.
Hı? Oluyor değil mi? Şöyle güzelce her tarafına yayılsın. Evet, burada dediğim gibi şerbeti sütlü sünger tatlısı çırptım. Ee, ne var malzeme olarak? Ee, dört tane yumurta var. dört yemek kaşığı şeker var. dört yemek kaşığı un var. dört yemek kaşığı irmik var. bir paket kabartma tozu, bir paket de vanilya var içinde. Yani dörde dört yani malzemeler. E, hepsini güzelce çırptım. Şimdi bu yani ince bir katman oluyor zaten ama şerbetini hani verince biraz daha böyle kabarıyor.
Ondan sonra en üstüne de zaten krem şanti koyacağım. Şerbeti de sütlü e, şerbet olacak. Evet, ben şimdi bunu yaydım. Ha, kuymağı da dur yaklaştırayım size. Kuymağı da görün. Keki tarif ettik zaten. Evet, Batuhan Bey hünerli ellerinden kuymak yiyeceğiz. Evet, uzuyor, çok güzel. Ha, demek ki yani Bim'in peynirinden alabilirsiniz, uzuyor. Geçen kaşarıyla yapmıştık, uzamamıştı. Gerçi Bim'in kaşarı değildi o da. A yüz birin kaşarı mıydı?
Bunlar uzaması normal ama değil mi? Tosta öyle yapıyorlar.
Yani uzasın bir zahmet. Evet. Şöyle bir daha kaldır oğlum, görsünler havaya. Şöyle aralıklı aralıklı kaldır. Bir uzat bakalım. Evet, ben de fırına gidiyorum bu arada. Tamam, biz artık kahvaltı faslına geçebiliriz. Evet, biz kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra tekrar zaten görüşürüz diğer aşamalarla. Neler yapıyoruz, ne yemek pişiriyoruz. Görüşürüz diyorum. Evet, kuymağımızla, uzayan kuymağımızla. Evet, tatlımız flaşlı çekiyorum şu anda, karanlık duruyor. Ee, şöyle pişti. Şimdi şerbetini dökeceğim. Şerbetini hazırlayacağım. Bu biraz kendini çeksin. Hemen sıcacık dökmüyorum ben e, tatlılarda. Çünkü hamurlaşıyor gibi oluyor. Acık kendini çeksin, ondan sonra sütlü şerbetini dökeceğim. Evet, şimdi şerbetiyle buluşma zamanı. Şöyle her yerine gelecek şekilde döküyorum. Şimdi tencereyi boca edeceğim. Şu kepçeyi bir bırakayım. Evet. Bismillah. İçinde irmik olduğu için hani bu sütü emmedi gibi e, gözünüze öyle görünmesin. İrmik e, olduğu için çekiyor sütünü güzelce. E, ben şimdi e, şantiyi hazırlıyorum. Şantisini çırpacağım. E, biraz soğuduktan sonra şantiyi sürüp dolaba koyacağım. Bu arada da tabii keyif çayı içiyorum.
Evet, şantisini de sürdüm üzerine. Şöyle. Şimdi dolaba gidecek. Dolapta soğuyacak. Ondan sonra afiyetle yenecek inşallah. Evet, burada da e, kıymayı kavuracağım. Soğan doğradım. Burada turşu kavuracağım. Salatalık turşusu o. Miray Hanım da çorba istedi. E, şu anda ona e, babası hazır çorba almış Ezogelin. Ondan içeceğim dedi. Onu yapıyoruz. Ben çorba olarak tarhana yapacağım ama. E, evet, şimdi soğanlar da kavrulsun. E, yemeğin yapım aşamalarıyla da görüşürüz diyorum. Evet, şimdi e, salatalık kavuracağım dedim. E, şöyle salatalık turşusu var. Böyle salatalık turşusunu e, bilmiyorum, belki çoğunuz bilmezdirsiniz. E, soğanla birlikte kavurup yemesi çok lezzetli oluyor. Eşim de ilk kez yemişti. O da e, çok beğenmişti hani bu salatalık turşusunun kavurmasını. Şöyle dörde böleceğim. Dörde bölüp şöyle doğrayacağım. Zaten e, soğan kavruluyor şu anda. Bol soğanlı çok güzel oluyor. Bu da çekirdekliymiş. Evet. Yani böyle böyle doğrayacağım. E, tencereye attığım zaman da zaten yine çekerim. Bu kadar göstermek yeter herhalde burada. Evet, soğanımız kavruldu. İçine pul biber de attım. Şimdi sıra turşuda, salatalık turşusunda. Yani bunun işi bu kadar. Güzelce şöyle bir karışacak birbirine soğanlar falan. Birazcık kavuracağız. Ondan sonra altını kapatacağız. Yemeğe hazır yani. Tamam. Evet, şimdi tarhana çorbası hazırlığındayız. Şöyle ev yapımı tarhanamız var. Kayınvalidem yapmıştı. Ee, şimdi bir, iki, üç yemek kaşığı koyacağım. Önden biraz suda hani bekletiyorum ki biraz e, yumuşasın diye. Direkt hani yapınca sanki yumuşamıyor gibi geliyor bana. Evet, şimdi e, suyunu ekleyeceğim.
Suyunu ekleyeceğim. Bu biraz böyle hani yani en azından on on beş dakika falan bir kendine gelecek. Ara ara şöyle karıştıracağım. Ondan sonra zaten çorbamızın yapımına geçeriz. Evet, şöyle karıştırarak kendini bulsun. Evet, kıymam şöyle güzelce kavruldu. Baharat olarak sadece karabiber ekledim. Her zamanki gibi. Ee, şimdi şöyle garnitürüm vardı. Garnitürü ekliyorum. Kalmamış. Evet. Garnitürümü de karıştıracağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Ee, aslında hani bunu ben e, şeyli yapıyordum. Ee, nasıl diyeyim? Kuşbaşı etle veyahut da tavukla da güzel oluyor. Ama bu sefer kuşbaşı etim kalmamıştı. Ee, kıymayla yapacağım. Yufkanın içine bundan koyacağım. Hani kaseyle birlikte sultan e, sarması, sultan kebabı deniyor ya, ondan. Hatta canlı yayında birlikte de yapmıştık. E, yani bu şekilde yaptım bu sefer içini. E, azıcık da e, şey yapacağım. Beşamel sos yapacağım şimdi. E, bunlar şöyle iyice özleşsin. E, normalde e, eğer kuşbaşı etle yapacak olsaydım e, şey yapacaktım. Beşamelden azıcık da buna karıştırıp o şekilde bulayacaktım. Ama şimdi kıymalı olduğu için e, beşamelden içine koymayacağım. Sadece üst, yufkaların üzerine koyacağım. Üzerine bir de kaşar, tamamdır. Zaten yaparken gösteririm. Evet, şimdi bunlar da böyle güzelce özleşsin. Ondan sonra görüşürüz. Evet, şimdi sarma aşamasına geçebiliriz. Kıymamız güzel bir şekilde kavruldu. Şu kaseye yapacağım. Öbüründe daha büyük bir kaseye yapmıştım ama bu kıyma olduğu için buna yapacağım. Şimdi BİM'den aldığım günlük yufka diyor. Bakalım inşallah iyi çıkar. Normalde bizim burada kuru yemişçi var. E, o yufka satıyor. Ondan alıyorum ama bakayım dokusu yok. Ondaki doku gibi değil. Hani o pazarlarda satılan yufka olur ya. Onun dokusu yok bunda. Ha. Ondaki dokuyu bulamadım bunda.
Kalın değil mi?
Evet. Şimdi zaten şey tutarken ayrılacakmış gibi oluyor. Şöyle koyayım. Şimdi şöyle Bismillah diyelim. Böyle çok büyük olur. Dörde böleyim. Şöyle. Şimdi içine şöyle yerleştireceğim.
Dokunurken ayrılıyor. Tavsiye etmiyorum yani. Bim'den almayın, parçalandı bile. Alıyorsunuz şeyci. Bunu anca şey olabilir. Hani tepsiye döşeme börek yapıyoruz ya. Ha, onun için olabilir belki. Çünkü bunda daha koyarken zaten parçalandı. Bir tanesini de şöyle dibine azıcık koydum ki şey yapmasın diye. Görünüyor inşallah değil mi açı? Şöyle biraz daha mı yaklaştırayım? Şöyle yapayım daha iyi. Evet. Sanki daha iyi oldu. Şöyle şimdi kıymalı harçtan koyacağım içine. Dediğim gibi kuşbaşı etten yapsaydım bunun arasına da beşamel karıştıracaktım. Evet, şu şekilde yeter herhalde. Şöyle bismillah diyelim. Güzelce üzerini kapayalım. Evet, kapadık. Şimdi şöyle elime alıp ters çeviriyorum. Şu şekilde. Bu şekilde yapıp yapıp tepsiye dizeceğim. Ama öbür yufka olsa daha güzel olurdu. Bu böyle, ay tersten koyuyorum. <laughs> Bu biraz daha böyle sert, kırılmaya müsait. Öbürüyle olsaydı hemen beni de zorlamazdı. Bu şimdi dokunurken çıt kırıldım derler ya, onun gibi. Dokunurken yırtılacak gibi duruyor. Evet. Şöyle arasını da şundan yine koparayım. Alt tabanı çok ince olmasın diye şöyle dibine de yufkadan koyuyorum. Şöyle yine Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Evet, şöyle porsiyonluyoruz. Aşamaları olan bir yemek ama güzel bir yemek. Yani bu kıymalı versiyonunu ben türettim. Çünkü şey, tıpta çareler tükenmez derler. Evde de çareler tükenmiyor. Ev hanımları pratik çözümler buluyor kendilerine göre. Ekleme yapabiliyor, çıkarma yapabiliyoruz. Zaten zamanla da insan tecrübe kazandığı için hani ona o yakışır, buna bu yakışır. Ee, uydurma yemeklerde hani yapabiliyoruz. Şu biraz uzun olacak. Şunu kenarlarından alıp ortasına koyayım.
Her koyuşumda karıştırıyorum ki hani yağ dibine çöküyor ya, ortak bir şekilde bölünsün diye. Evet. Bu şekilde. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle güzelce bu şekilde devam edecek. Artık görüşürüz diyorum. Zaten yeterince anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Evet, şimdi çorbanın yapımına geldik. Tereyağı koydum. Şöyle salçamı, tereyağı değil sadece gerçi, tereyağı sıvı yağ karışımı. Şimdi salçamı ekliyorum. Salçamı kavuracağım.
Arkadaşlar hem bu yemeklerin hepsi kimin için anne? Bize böyle komşu gelecek değil mi anne?
Kimin için? <laughs> Komşu değil aşkım, teyzem gelecek.
Evet teyzem ya. İşte Alisa demek anlamında değil mi anne?
Evet aşkım, Alisa anlamında.
Ona, onları biz Alisa diyoruz.
E tabi çocuk çocuğu sever. O direkt aklında Alisa kalıyor Miray'ın.
Evet.
<laughs> Alisa'yı sürekli anıyor.
Teyze kalmıyor yani. Alisa kalıyor aklımızda. Teyze kalmıyor. <laughs>
Evet şimdi.
Hani hep benim için kalıyor benim aklımda. Hüsnü kalıyor, Alisa kalıyor, her şey kalıyor yani.
Evet aşkım. Evet şimdi salçamı kavurdum. Burada tarhanam da güzelce yumuşadı. Yani o taneli kalın hali biraz daha böyle seyrelmiş oldu. Şimdi salçalı karışımın üzerine dökeceğiz. Bismillah diyelim, başlayalım. Şöyle çırpıcıyla karıştıracağım. Evet, şöyle hızlıca hızlıca karıştıracağım. Üzerine suyunu ilave edeceğim. E, baharat olarak da karabiber, e, nane ekleyeceğim. E, o kadar. Bir de azıcık pul biber eklemeyeyim. Belki çocuklar acı gelir, içemez. Evet, şimdi ben suyunu ekleyeyim. Görüşürüz diyorum.
Evet. Teyzesi Miray'a, Sevim teyzem, yani benim teyzem Miray'a hediye almış, doğum günü hediyesi. Şöyle ama çok güzel.
Oldu ya.
Evet aşkım. Çok güzel bir elbise.
Alisa'nınkinin aynısı bilerek giydirdim.
Ha şöyle bakalım.
Anne,
Aynısı.
Ha, Alisa ile aynı. <laughs> Evet, takım oldunuz.
Galiba Alisa hoşnut olmadı bu durumda bak. Olmadı.
anne, anne bu da aynı.
Ha.
Anne bu da aynı.
Evet, şimdi biraz sonra giydiririz, çekeriz.
Anne baksana bu da aynı.
Evet, Alisa'nın üstü şöyle yüzünü göstermeden.
Ama tek rengi. Anne, anne rengi de.
Şöyle.
Anne rengi de.
Evet.
Anne rengi değişik ama değil mi?
Evet, sadece elbisenin rengi farklı, yelek farklı ama model aynı.
Bak tokayı da gösteriyor. Bunu da çek diyor.
Anne.
Ha, onu da mı çekeyim kızım? Tacını da gösteriyor. Tacımı da çek diyor. <laughs> Evet, meşhur pomponlu taçlar.
Kilotlu çorap pembe almış.
<laughs>
Anne pembe kilotlu çorap.
Evet, altına da kilotlu çorap.
Bizim almış hep şey tacı.
Bak
Başka tacı.
Ben de alıştırmaya
Hı.
kilotlu çorap. Anne
çalışıyorum
Evet
kilotlu çorap.
Alisa'yı.
aşkım, teşekkür ettin mi?
Her şey aynı.
Ama çok güzelmiş elbise.
Hmm,
Evet, yeleğiyle, kilotlu çorabıyla.
Bakayım artık oluyor mu?
Teşekkür ettin mi teyzeyi, öp.
Oluyor.
olacak mı bakalım?
Giyeceksin şimdi o.
Tamam, ben şimdi giydiririm seni, tamam mı?
Hı hı.
E şimdi YouTuber olunca e, pilavı atıyordum tam ocağa. YouTuber olunca hemen dedim durun durun ben geliyorum. <laughs> Önce dedim bir çekeyim. <laughs> Evet, Miray Hanım giyindi.
Anne, anne o da geliyor.
Çok da yakıştı, çok güzel oldu. Merdivene dikkat edin Batuhan. Heh. Evet, çok güzel, çok da yakıştı. Kesesine bereket diyoruz teyzemin. Çok teşekkür ediyoruz.
Ay cici.
Evet, çok güzel oldu. Miray da çok beğendi. <laughs>
Tam oldu bak.
Evet.
Kasımlı.
<laughs> Pilavı koydum ocağa. Şöyle kaşarımı rendeledim. Ee, şimdi şu beşamel yapmıştım. Beşameli şöyle üzerine koyup yayacağım. En üzerine de kaşar koyacağım. Ee, güzelce pişecek, kızaracak. Tabii beşameli yapalı bayağı olduğu için biraz katılaştı. Sıcağı sıcağına daha akışkan oluyor ya. Şöyle zaten sıcağı görünce yumuşar. Evet. Şimdi e, beşamelini koydum. Şimdi birazcık beşamel hani e, dedim yufkalarda bir kendini çeksin. Ondan sonra da çekip üzerine kaşarını koyacağım. Zaten kaşar çabucak eriyor. Görüşürüz diyorum. Evet, şimdi birazcık fırında ısındı. Şöyle kaşarlarını üzerine koyacağım. Kaşarı da zaten eriyip kızarınca yemeğimiz tamamdır.
Çiz oralar. Gel gel. Gel.
Şu anda pişti, çıktı fırından.
Fırına mı gidiyor?
Şöyle güzelce kızardılar.
Yani yapmıştım böyle anne vardı ya kremayı yaymıştım.
Hayır ama.
Krema ne yaymış? Bu aşkım. Üzeri işte bak, üzerine yaydım kremasını. Ha, sen pastayı diyorsun.
Ama mamayı ye oğlum mama.
Pasta ama yemekten sonra. Tamam mı? Yemeği yedikten sonra. Tamam.
Biberonunu verelim.